Selamünaleyküm değerli dostlar. İşçi Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğen atmayı unutmayınız lütfen. Bugün kaynanamın bahçesindeyiz. Eriğe farklı aşı kalemleri uyguluyorum. Uyguladım. Eriğe normalde 5-6 çeşit uygulanıyor değerli dostlar. Bunları daha önceki videolarımda anlatmıştım. Şu an büyük erik anacına iki tane neydi adı? Ali abi neydi adı bunun? Ha, iki tane torik şeftali Tokat'tan ziraat mühendisini Ahmet Nusratlı abimiz yolladı. Diğer iki tanesi badem, Bursa'dan Ernail kardeşimizin getirdiği. Diğer iki tanesi de mürdüm eriğine benzeyen erik. Bunları her zamanki gibi streçle bantladım. Yapraklıydı bunlar. Aşı kalemlerini değerli abim Tokat'tan emekli astsubayımız abimiz Ali Duran abim getirdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Böyle yakın çekim yapayım. Ali abi çok teşekkür ediyorum abi. Bir şey demek ister misin?
Ben teşekkür ederim bu kıymetli gayretin için. Köyümüze çok çeşitli yeni şeyler getirdi.
Çok sağ olasın abi. Çok çeşit getirdin. Asıl ben sana teşekkür ediyorum. Ali abi Tokat'tan sağ olsun malzemeler getirdi. Onları şu an uyguluyorum. Ali abi müsaadenle şimdi ben de çekime devam ediyorum abi. Tekrar teşekkür ediyorum. Ziraat mühendisi Tokat'tan Ahmet Nusratlı abimize tekrar teşekkür ediyorum. Burada aşı kalemlerini de size göstereyim yapraklı olarak. Bundan daha fazlaları da evin önünde. Şunlar da diğer malzemeler değerli dostlar. Değerli dostlar, bezimizle sardık aşımızı. Toprağımızı döktük, nemli toprağımızı. Macunumuzu da sürdük. Şimdi alüminyum folyo ile saracağız. Değerli dostlar, işlemlerimizden sonra kaldığımız yerden devam ettik ve can suyunu da verdikten sonra alüminyum folyoyu sardık. Sonra bantlama işlemine geçtik, kapattık. Kuşların zarar vermemesi için bandı kapattık iyice. Allah izin verirse her zamanki gibi 15-20 gün sonra açacağız aşımızı. İnşallah olumlu gelişmeler olur ve bizler de sizlerle paylaşırız değerli dostlar. Bu da daha önce yapmış olduğum 2-3 aylık bir çalışmam. Bu da erik. Evet değerli dostlar, videoyu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, İşçi aşığıyla kalın değerli dostlar.